Cumhuriyet Halk Partili 11 Büyükşehir Belediye Başkanı, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın ev sahipliğinde Tekirdağ'da bir araya geldiler.
Süleymanpaşa'daki bir otelde düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak'ın açılış konuşmasının ardından Cumhuriyet Halk Partisi Yerel Yönetimlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun protokol konuşmasını gerçekleştirdi.
11 Büyükşehir Belediye Başkanımızın Tekirdağ'da buluştuğu bu güzel günde kendilerini ağırlamanın, misafir etmenin, birlikte işbirliği çalışmanın mutluluğu içerisinde sizleri Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı olarak sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Mutlu olduğumu ifade ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bundan önceki yapılan toplantılarda Büyükşehir Belediye Başkanlarımız hem bilgi paylaşımı hem de sorunların ortak çözümü ve vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesinde nasıl daha iyisini yapabiliriz çalışmalar oldu. Ve bu toplantılardan oldukça başarılı düşünceler çıktı, bazı konularda ortaklaşıldı ve insanımıza en iyisini sunmak adına ciddi bir çalışma yapıldı. Ben başta Büyükşehir Belediye Başkanlarım olmak üzere bütün belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum.
Protokol konuşmaları sonrası basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda ülke gündemindeki son gelişmeler değerlendirilerek çözüm önerileri konuşuldu.